Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala eşrefil murselin seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve izâ dakhala el harbiyyu ileyna müsteminen ya da müstemenen de diyebilir miyiz Yasin?
Ee, Müstemen, müstemen kullanılıyor galiba Seydam.
Yani <clears throat> peki. Yani biz ona eman verici olduğumuz halde o ülkemize giriş yaparsa veya o müstemen olduğu halde ülkemize giriş yaparsa, yani bu kişi nedir? İslam diyarlarında oturmayan, yani her an savaşla e, kendileriyle savaşma ihtimali olan kafir, yani Allah'ın emir ve yasaklarının icra edilmediği bir memleket olursa, oradan bize gelirse ve tabi emanla burada kendisine emniyet, eman verilmiş veya o e, emniyet istemiş ve öyle girmiş. Lem yumekken en yukime fi darine seneten, yani bu kişiye her ne kadar eman verildiyse bir sene bizim diyarımızda, memleketimizde kalmasına ne yapılmaz? Fırsat
Verilmez.
Yani bir seneden az olabilir. Üç ay, beş ay, dört ay neyse bir sene e, istediği gibi memlekette gezecek, tozacak, öyle bir şekilde ona eman verilmez. Ve yekulu lehu el imamu, imam veya naibi, devlet sorumluları, İslam devletinin sorumluları, ona onunla muhatap olacak olan kişiler şöyle derler. İn ekamte tamame seneti, sen ülkemizde bir yıl duracak olursan, bir sene ikame edecek olursan, vada'tu aleyke el cizyete, o zaman cizye vermen gerekecek. Ondan ne yapar? Cizye talep eder, cizye alır.
Eder.
Fe in ekame, eğer bir sene ikame ederse, uhuzet minhu el cizyetu, ondan cizye alınır ve sara zimmiyen, artık e, bizim tebaamızdan olur, zimmilerden olmaya dönüşür. Ve lem yutrak en yerci'a ile daril harbi, tekrar vatanına bir seneden sonra vatanına e, dönmesine ne yapılmaz?
müsaade edilmez. Ve in ade ila daril harbi, eğer bir yolunu bulup giderse ve tereke vedi'aten inde müslimin ev zimmiyyin, bir Müslümanın
Seydam bu en son en son verdiğiniz mana yani velem yutrak e, yani müsaade edilmez mi yoksa hani gönderilmez gibi o manada mı? Çünkü yani mesela zimmi olan bir kişi istediği zaman Darül Harp'e gidemez mi?
yok yani bir sene bizde kalmış, tamam mı? Böyle izinsiz, müsaadesiz kendi kafasına göre gidecek. Belki casustu, geldi bir takım bilgiler topladı. E, memleketine götürecek.
Hı hı.
Onun gidişine ne yapılmaz? Böyle e, müsaade edilmez veya eğer gönderilecekse belki bizim o memlekette casuslarımız vardır. Onlar uyandırılır. Onlara haber uçurulur. Bu adam geldi bizim memlekette bir sene kaldı, bir buçuk sene, iki sene kaldı. Bir bak bakayım. Bunu takibe al. Bu niçin gelmiş? Orada kimlerle görüşüyor? Bizim aleyhimizde bir takım faaliyetlerde bulunmuş olabilir. Yani kontrolsüz bir şekilde tekrar istediği gibi geldi, istediği gibi de gitmesine müsaade edilmez. Ve in ade ile daril harbi, eğer <clears throat> tekrar vatanına dönerse ve tereke vedi'aten inde müslimin ev zimmiyin, Müslüman bir kişinin yanında veya zimmi bir kişinin yanında bir takım emanetler bıraktıysa ev deynen fi zimmetihim ev deynen fi zimmetihim veya bu adamın bir takım kişilerden alacağı varsa fakat sara demuhu mubahan bil avdi, bu adam e, memleketine böyle izinsiz, habersiz döndüğünden dolayı bir casus konumuna düşmüştür ve öldürülmesi ne olur? Mübah olur. Ve ma fi daril İslami min malihi ala hazarin, yani bizim
Seydam burada mutlak olarak söylemiyor mu? Yani onun yani o müstemenliğinin bitişip tekrar harbiliğe dönüşmesini kastetmiyor mu? Yani kanının mübah olması. Yani bir casusluk değil de yani normal harbi statüsüne dönmüyor mu?
yani harbiden daha çok, yani bence harbiden daha fazla bir üst şeye geçti. Çünkü bir harbi
Ben şey olarak anladım Seydam o yani o eman bitti tekrardan harbiliğe dönüştü ve e, normal yani harbilerle olan hukuk cari oluyor yeniden.
yok, Şöyle diyelim, yani bir harbi savaş olmadığı esnada bulduğun yerde öldürmezsin, yani öyle bir fetva veremezsin. Ama bu bu adam geldi içimizde kaldı ve e, tekrar kendisinden şüpheleneceğimiz bir şekilde ülkeyi terk etti gitti bu adam. Yani bu normal bir e, harbiden daha da tehlikeli bir durumu arz eder bizim için. Çünkü geldi bizim memleketimizden bir sene kaldı. Bir takım şeylere vakıf oldu. Bu adam e, bu bilgileri, bilgileri götürüp paylaşacak yani. Yani normal
Şeyden burada dönüşünden bahsederken bir sene değil de mutlak olarak dönüşü olarak anladım ben. Yani adam altı ayda kalabilir, yedi ayda kalabilir.
yok. Yani burada e, artık bizim memlekette ikame ettikten sonra yani mesela eğer imam imam ona mesela şey yapmasaydı e, müsaade et, yani adam giriş yaptı, üç ay sonra geri döndü. Aynı şey yapar mıydık acaba şey Yasin?
Sen ben öyle anladım yani. Ben bu genel hüküm olarak anladım şu an bahsettiklerimi ama.
Şu an bu şeyleri o kayıttan sonra zikrettiği için biz öyle yorumlayalım ama yine bir bakarsın Yasin. Farklı bir şey söyleyen varsa kabulümüzdür yani.
Tamam.
Evet. Ve in ade ila daril harbi ve tereke vedi'aten inde müslimin ev zimmiyyin ev deynen fi zimmetihim. Veyahut da birkaç kişi de diyelim ki alacağı var. <clears throat> Fakat sara demuhu mübahan bil avdi, artık dönmekle beraber ne olmuş oldu? Kanı
Helal oldu.
helal olmuş oldu. Bu adam öldürülebilir. Ve ma fi daril İslami min malihi ala hatarin, yani İslam diyarında bizim memlekette bırakmış olduğu mallar da hatar şey diyordu ya, mevkuf yani
Evet Seydam, mevkuf. Askıda olur yani.
yani öyle bırakılır.
Yok, devamını söyleyecek zaten. O mevkufa nasıl muamele yapılacağını devamında anlatıyor Seydam.
Evet. Fe in usire ev kutile, eğer bu kişi diyelim ki herhangi tekrar karşımıza çıktı, esir alındı veya katledildi, sakatet duyunuhu, artık e, bizden alacak, bizden bir takım kişilerde alacağı vardı ya,
Hı hı.
o borçları düşer. Ve saret el vedi'atu fey'en, emanet bıraktığı mallar fey olarak değerlendirilir. Ve ma evcefe aleyhi'l muslimune min emvali ehlil harbi bi gayri qitalin, ehli harptan Müslümanların böyle savaşsız almış olduğu mallar arkadaşlar, yusrafu fi mesalihil müslimine, Müslümanların e, maslahatı için maslahatı için kullanılır. Kema yusrafu el haracu, aynen harac malları gibi onlar nasıl ki Müslümanların menfaatleri için kullanılıyor, bu kişinin, kişilerin yani Müslümanların böyle savaşsız elde etmiş olduğu o e, ehli harbin malları da aynen bu şekilde değerlendirilir. Ve ardul arabi kulluha ardu uşrin. Arap Yarımadası'nın tamamı öşür toprağıdır arkadaşlar. Yani ondan faydalananlar, ekip biçenler öşür verecekler arkadaşlar. Öşür işte susuz yetişiyorsa oradaki bitkiler onda biri, suyla, yani suyla derken masraf yapılıyorsa orada, işte develerde su taşınıyorsa veya işte su taşınırken, su oraya getirilirken bir ücret, bir bedel ödeniyorsa e, o zaman yirmide biri verilecek. Tabi suyla kayıtlanmış kitaplarımızda ancak o dönemde e, zirai ziraide e, pek şey yoktu. Değil mi? Gübre yoktu, ilaçlama yoktu, traktörle sürme gibi bunlar ilave edilir mi, edilmez mi? Bunlar da günümüzde değerlendirilir mi, değerlendirilmez mi? Artık o devletin vereceği bir karardır. İslam devletini yönetenler eğer tarım bugünkü gibi geri kaldıysa ona göre değerlendirmeye yapılır. İnsanlar daha çok tarıma yönelsin diye yirmide bir uygunsa onu alır. Eğer tarım zirve yaptıysa onda bir derse onda bir alır. Ulema ona göre değerlendirir. Peki. Ve ardul arabi kulluha ardu uşrun ve hiye ma beynel uzeybi ila aksa hacerin bil Yemeni. Yani beynel Uzeyb Kufe'de bir yer galiba değil mi? Baktım mı Yasin?
Ee, Ir, evet Selam, Irak'ta diyor yani.
Evet. Yani Irak bölgesinden ta Yemen bölgesine kadar olan bölgeyi şey yapmış burada, sınırlamış. Bil Yemeni bi mehre bi mehrete bi mehrete ile haddi Şam, oradan da Şam bölgesine kadar bir harita oluşturdu bizim Musannif Hazretleri. Ve sevadu ardu haracin. Sevat Mezopotamya bölgesi arkadaşlar. Bu bölgede kılıçla fethedildiği için bunun, bu yerler e, buralarda haraç alındığından dolayı buraya ardu haraç deniliyor. Ve hiye ma beynel uzeybi ila akabeti hulvan ve minef alfi ile abbadan. Bu bölgelere baktın mı?
Yani Selam hepsi e, işte Irak bölgesinde oranın sınırları yani genel olarak herhalde.
Şey,
Sesiniz gelmiyor şu anda Selam.
o şey, Kufe, Kufe bölgesinden bir yer. Geliyor mu şu an Yasin?
Şu anda geliyor.
Peki. Ve ardu sevadi memluketun li ehliha. Ee, Mezopotamya bölgesi arkadaşlar fethedilince orası mal sahiplerine bırakıldı ve ama ekmeleri karşılığında devlete haraç verileceği ile o şekilde anlaşıldı. Yecuzu bey'uhum leha, onlara bu topraklar satılabilir. Ve tasarrufuhum fiha, orada bir takım tasarruflarda bulunabilirler. Ve kullu ardin esleme ehluha aleyha, herhangi bir toprak, toprak arkadaşlar, bir ülke eğer ehli Müslüman olduysa üzerinde, ev futihat anveten veya kılıç yani güçle savaşarak İslam orduları orayı fethetmişlerse ve kusimet beynel ganimine, e, savaşan askerler arasında taksim edildiyse feyye ardu uşrin, burası öşür arazisidir. Ve kullu ardın futihat anveten, ama savaşla e, kılıçla alınan bütün yerler ve ukirre ehluha aleyha ve tekrar oradaki halka bırakıldıysa bu yerler feyye ardu haracin, çünkü Müslümanlardan haraç alınmaz İlk etapta orası verilirse, ama daha sonra diyelim ki bir Müslüman haraç arazisinden satın alıp işletirse ondan haraç alabiliriz arkadaşlar.
Peki. وَمَنْ أَحْيَا أَرْدًا مَوَاتًا, kim ki ölü bir araziyi ihya ederse arkadaşlar, tabi ölü bir arazi derken yani kullanılmayan bir e, arazi var. Sizin arazinize yakın da olabilir veya gittiniz bir beldeye, baktınız ki ya bu topraklar boşu boşuna yatıyor, burayı bir değerlendireyim. Tabii e, ama şeyde devlet de buna müsaade edecek. Değil mi Yasin? Herkes o zaman kendi kafasına göre gidip memleketi istila etmesin. وَمَنْ أَحْيَا أَرْضًا مَوَاتًا فَهِيَ عِنْدَ اَب۪ي يُوسُفَ مُعْتَبَرَةٌ بِحَيِّزِهَا. Yani İmam Ebu Yusuf'a göre rahmetullahi aleyhi o ihya etmiş olduğunuz arazi ve etrafı da, onun çevresi de, daha doğrusu orası çevresine göre değerlendirilir. Yani bu ihya etmiş olduğunuz arazi hangi araziye daha yakınsa fe inkânet min hayyizi ardil haraci, haraç arazisine yakın bir yerde ise fehiye haraciyetun, ha, haracı diye değerlendirilir ve ondan haraç alınır. Ve inkânet min hayyizi ardil uşri, ama uşur alınan bir arazide ise, oraya yakın bir arazi ise feyye uşriyetun, o zaman ona yaptığımız o üşrü araz, araziye yapmış olduğumuz muamelenin aynısını bu araziye de yaparız, uygularız. Vel Basratu indehu, İmam Ebu Yusuf'a göre Basra uşriyetun bi icma'il bi icma'i sahabeti radıyallahu teala anhum, tüm sahabenin icmasına icmasıyla Basra öşür, kendisinden, arazisinden öşür alınan bir arazidir. Ve kâle Muhammedun, İmam Muhammed rahmetullahi aleyhi o da şöyle dedi. İn ahyaha bi bi'rin haferaha. Mesela gittik bir arazi, bir kuyu kazdık arkadaşlar. O kuyudan çıkan suyla o araziyi ihya ettik. Bağ, bahçe, bostan, artık iklime göre, pozisyona göre. Diyelim ki Malatya bölgesinde olursanız kesin kayısı dikersiniz Yasin.
Evet,
Değil mi? Amasya bölgesinde olursanız elma, e, tabii Karadeniz bölgesinde olursanız çay ekersiniz veya fındık. Peki ev aynin istahreceha veya adam orada bir pınar çıkardı, bir böyle çeşme çıkardı ve o çeşme ile o araziyi ihya etti. Ev ma'i Diclete evil Furati veya Dicle veya Fırat nehrinden bir su alaraktan araziyi ihya etti. Evil enhari el izami veya büyük herhangi bir nehirden su alaraktan elleti la yemlikuha ahadun, yani o suyun herhangi bir sahibi yok. Fehi uşriyetun, bu araziyi öşri olarak değerlendiririz. Ve in ahyâha bimâ'il enhâri elleti ihteferaha el-e'acimu, ama küçük bir nehirden gelen suyla eğer o araziyi ihya etmişse, yani böyle mislu nehril meliki ve nehri yezdecrid, değil mi?
Evet.
Yezdecride fehiye haraciyetun, yani böyle bir takım insanların e, işte sondaj, kazı, işte bilmem kepçelerle o deve boyu bir takım iş makinalarıyla kazıyaraktan e, çıkarmış oldukları sularla böyle küçük bir nehir oluşmuşsa ve o nehirin suyla bu araziyi ihya ettiyse bu haracı arazidir. Vel haracu, peki haraç ellezî vada'ahu Ömer ibnül Hattab radıyallahu teala anhu ala ehli sevadi. Bu Hazreti Ömer döneminde ta bin dört yüz sene geriye gidiyoruz. Ee, şartlar değişebilir arkadaşlar. Hazreti Ömer o günkü pozisyona göre, o günkü şartlara göre bir e, haraç belirlemiştir. Devlet başkanı olması hasebiyle bu e, değişebilir. Bugünkü devlet idarecilerimiz e, işte öşür tamam, öşürde değişiklik olmaz ama haraçta ne olabilir Yasin? Değişiklik olabilir.
Olabilir.
Peki Hazreti Ömer rahmet radıyallahu teala anhu kendi döneminde bakalım ne kadar öşür, e, haraç belirlemiş. Ala ehli sevat, Mezopotamya bölgesi üzerine o insanlara Hazreti Ömer'in belirlemiş olduğu haraç min külli ceribin, Evet, yebluğuhu el ma'u, suyun kendisine böyle ulaştığı cerip burada arkadaşlar e, altmış zira'a altmış diye belirlemiş bir ölçü birimi. Bizde tabi araziler şu an dönüm. Kaç dönüm arazim var diyelim, dönüm dönüme bakaraktan devlet değerlendiriyor. Dönümde bizde bin metrekare. Peki ne kadar haraç belirlemiş? Kafizun haşimiyyun. Yani sulu bir ceripte Beni Haşim kabilesine mensup olan bir kafiz. Ve huve es-sa'u ve dirhemun. Bu da bir sa ve bir dirhem ediyor. Bir sa'da kaç şey kilo Yasin hatırlıyor musun?
Yok Seydam, hatırlamıyorum.
Furkan kardeş sen hatırlıyor musun?
Yok Seydam.
üç kilo muydu?
Bir buçuk.
Hı?
Bakayım Seydam. Evet Seydam, yaklaşık üç kilo.
Değil mi? iki nokta dokuz yüz on yedi gram. Yani yuvarlak hesapla üç kilogram.
Evet evet. Ya o kadar, yani o kadar mahsul verecek, bir de bir dirhem verecek.
Ve min ceri, evet. Ve min yani fazla da e, almamamız lazım ki insanlar eksinler yani, yoksa çok alırsak adamları da kurtarmaz.
Evet.
Ve min ceribi rabbeti e, ama eğer yonca değil mi ratbe?
Hı hı.
Kendisinden böyle yonca ekilen bir cerip olursa arkadaşlar hamsetu derahim, o zaman biraz daha fazla alınıyor. Beş dirhem. Ve min ceribil kermi e, bu arazide eğer üzüm arkadaşlar yetiştiriliyorsa ve bu üzüm de el muttasili böyle çok böyle sıkı böyle tarlanın tamamını kapsamış diyelim. Ve nahli el muttasili veya hurmalarla dolu bir arazi. Aşretu derahim, burada da on dirhem alınır. Ve ma sive zâlike minel esnafi, diğer sınıflardan olan e, işte sebze, meyve artık o, o, yörede, o yörede, o bölgede insanlar neyi ekiyorsa yudau aleyha bihasebil bihasebi takati, e, insanların böyle takat ve takat getireceği bir e, haraç alınır. Fe in lem tutik ma vudi'a aleyha nakasahum el imamu. Eğer devlet bir vergi koyduysa, insanlar da buna güç getiremiyorsa tekrar imam o e, haracı ne yapabilir? Noksanlaştırabilir. Ve in galebe el ma'u ala ardil haraci. Diyelim ki haraç arazisini su arkadaşlar su bastı değil mi?
Evet.
Ev inkata'a anha veyahut da su kesildi, kuraklık meydana geldi. Ev istaleme ezzer'a afetun veya ekinler ekinlere bir afet ulaştı arkadaşlar. Diyelim ki kayısı daha çiçekteyken don vurdu veya işte dolu vurdu. Fela harac aleyhim. O zaman devlet e, zaten vergi almayı bırak, o bölgedeki insanları desteklemek için ne yapabilir? Beytülmal'dan bir yardım, bir takviyede bulunabilir. Şu anki laik sistem bile bunu yapıyor. Ve in attalaha sahibuha fe aleyhi el haracu. Mesela adam tarlayı çalıştırmıyor. Çalıştırıp üretmesi gerekirken yan gelip yattı adam. Elindeki araziyi çalıştırmadı. Ee, çalıştırmasa bile ortalama orada ne kadar mahsul alınır diye tespit yani olur, o tespit edilir ve ona göre o adamdan haraç alınır. Ve men esleme min ehlil haraci, haraç veren insanlardan herhangi birileri Müslüman olsa uhuze minhu el haracu ala halihi, daha önce o adamdan ne kadar ne kadar haraç alınıyorsa aynısı alınır. Ve yecuzu en yeşteriye el müslimu ardal haraci mine zimmiyyi, Müslüman bir adam, kişi zimmiden haraç arazisini satın alabilir. Ve yu'hazu minhu el haracu, ve aynı şekilde zimmiden alınan haraç Müslümandan da alınır. Çünkü onun arazisini satın almış.
Yani o oradaki arazi esas alınıyor yani değil mi Seydam?
Ve la evet, evet.
Hani sahibi değil de
Aynen. Ve la uşre fil harici min ardil haraci. Artık adam tabi haraç ödediği için öşür ne yapılmaz?
alınmaz.
Alınmaz. Evet.
Tamam Seydam.
Vel cizyetu, burada duralım.
Burada burada kalabiliriz isterseniz.
Tamam.
Peki.